Ceza korkusuyla tutkularından vazgeçtiler. İzmit D100 karayolu üzerinde denetim yapan polis ekipleri bir yandan araçlardaki sürücülerin kısıtlamada dışarıya çıkma izinlerini kontrol ederken bir yandan da kurallara uymayan sürücülere cezai işlem uyguluyor. Bu kapsamda İzmit D100 karayolu üzerinde denetim yapan polis ekipleri kurallara aykırı şekilde cam filmi takılı olan araçları durdurarak sürücülere uyarılarda bulundu. 344 liralık cezadan kurtulmak isteyen sürücülerse modifiye tutkularından vazgeçerek araçlarının camlarındaki filmleri elleriyle teker teker söktü.